Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Maker daha oynuyoruz. Diyecek söz bulamadım da. Brawl Stars. Brawl Maker zaten haritanın yapmış demek ya. Brawl Stars ama Evim Evim Güzel Evim arkadaşlar. Evet, umarım istediğim yerde doğarım. İstediğim yerde doğmazsam videoyu durdururum. Evet, istediğim yerde. Ben istediğim yerde doğup geleyim. Evet arkadaşlar, istediğim yerde doğdum. Dur, şu cinle takım olmak istiyorum. Hatta şu cinle postalayayım. O postalansın. Arkadaşlar buralar dolap. Bunu postalayayım ben. Evet, dolaplardan eşyalarımızı aldık. Çifte karşılaşma yapmak istiyorum ama işte yapamadım arkadaşlar. Ay dur. Sesi komple kısayım, belki telif gelir. Şu cini postalayamadım gittim be. Gaz geldi arkadaşlar, bakın şurası televizyon. Tamam mı? Şuraya böyle koltuk. Burası böyle giyinme dolabı. Artık olsun. Bu sefer de farklı bir yerde doğalım. Herkes de bana da dansın zaten. Ya Jessie. Jessie <laughs> evine hırsız girdirtmedi. <laughs> Ve arkadaşlar oyundan attı. <laughs> Arkadaşlar ben yeni bir harita tasarlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, geldim, hemen gireyim. Şuradan bir tane karakter seçmek istiyorum. Şuradan Sprout seçmek istiyorum aslında ama Piper de olabilir. Cin alacağım ya. Cin, tamam. Hadi başlayalım. Bu da Brawl Stars ama her yer çimen. Devam edelim. <laughs> Her yer çimen, kimse göremiyor. Selamun aleyküm. Dur ben birini şurada biliyorum olduğunu. Oha oha, bu kadar hızlı olmaz. Bu kadar hızlı oynamam. Videodayım ama yapmayın. Kaçamamanın şeyi. Ve ayrı bir zor oluyor oyun. Biz ilk başlarda görüyorsun ama. Çüş çüş ama ya. Bu kadar da değildir ya. Devam edelim. Lan! Tövbe bismillah. Bu sefer düzgün bir yerde doğayım. Hep bu taraflarda doğuyorum. Biraz ortaya ortaya ortada kimseler yok. Botlar bir de acayip oynuyor ya. Kaçamıyorum. Görmeyince işte insanlar kaçamıyor. Lan yine mi bura? Ben kaçar Penny. Otomatik otomatik otomatik. Kendim hata yaptım. Cinin ultisini çekmek olduğunu. Sadece o saniyelik. Ya ben neden burada doğuyorum? Benim buraya bağımlılığım mı var? Tövbe yarabbim. Burada hep ölürüm ben zaten. Var dedim. Vallahi de kendi ölümümü. Kendi ölümümü çizdim. <laughs> O yüzden ben artık şey alacağım. Burada beni hep öldürenler ne? Bu falan öldürüyor. 8 bitin. 2 tane can şeyini almak istiyorum ki videomuzu iyi bir şekilde oynayalım. 2 tane canımız olursa hayatta kalabiliriz. Şunu ben öldürürüm. Nerede? Bismillah, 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 bismillah. Şeli Şeli git ama. Selamun aleyküm. <gasps> Geldi o da. Aleyküm selam papa dedi.
Tövbe yarabbim ya. Yine burada doğdum. Evet. Karakterlerin kendisine göre bence yerleri var. Git git gözünü seveyim git. Bence burada biri var. Uuu. Selamun aleyküm. Evet. Malbi'nin sonu. Geçen videoda söylediğim gibi beceriksizlik. Ya neden ben burada doğuyorum? Al sana Bibi. Al. Al Bibi. Bibi oradaymış. Al sana Bibi. Al sana. Al. Arkadaşlar otomatik basma da yanlış basıyor ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım yarabbim. Tövbe yarabbim. O Bibi oraya gitse olur mu? Bibi. Ne haber Bibi? Neredesin? Bu taraflara mı gittin? Buradayım. Ne oldu Bibi? Kaçarsın işte böyle. Carl gel buraya. Devam edelim, her yerde şey olmuş. Şuraları neden boş bıraktım bilmiyorum. Hadi ama bir haritada bir kerecik birinci olsam. Bayram edeceğim ya. Bakın botlar, videodayım. Beni sinir krizine geçirtmeyin. Anladınız mı? Şuraya koyayım. Zor zamanlarımda belki ışınlanırım. Zor zaman, zor zaman. Hiçbir şey yaramadı ama olsun. Zor zaman. Bismillah. Hadi bismillah. Hadi ama daha kimse ölmedi mi? Ve oyundan attım. Neden attın? Buradan hemen çıkalım. Buradan çıkmalıyım dostum.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ama video 10 dakika olmamış. Ne işime yarayacaksa 10 dakika olmasını istiyorum. Ve arkadaşlar bonus video geliyor. Hazır mısınız? Bir kedi varmış, 100'e kadar sayarmış. Şaka şaka, bu değil. Bir insan varmış. Pardon. Bir kan varmış, 100'e kadar sayarmış. Sıfırını atmış, 10 kalmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir kan varmış, 100'e kadar sayarmış. Neyse, uzatmayayım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.